Çay sezonu yaklaşıyor. Müstahsil çay hasadından önce budama ve gübre işlemlerini tamamlıyor. Bu yıl Çaykur Genel Müdürlüğü ve Tarım Bakanlığı tarafından çay bahçelerinde budamanın 7'de 1 yapılması ve budama yapılan bahçelerin ise 20 santimi geçmeyecek kararı alındı.
90 santimi geçmeyecek yukarı. 90 santimi geçti mi kabul etmiyor Çaykur yani. Fazla olmaz, çay bir kesme şekli var. Bunu uzun kestiğin zaman da ne olur? Çay olmaz yani. Çay derin kestiğin zaman da çay daha kaliteli olur. Hem daha verimli olur çay yani.
Ben şahsen memnunum. Budamanın genel anlamdaki yapılma sebebi çayların tazelenmesi, yeniden sürgü vermesi, verimi artırmak amacıyla yapılıyor. Projenin amacı o. Şimdi bunu daha ziyade Çaykur'daki mühendisler bilimsel olarak araştırması yapılmış, ona karar verilmiş. Yani biz de ona uymak zorundayız sonuçta.
O yani o çay bahçesinin özelliğine göre olması lazım. Çay çok ufaksa bunu 20 santim kestiğin zaman zaten adam 25 santim çay, diyelim 50 santim çaylık var. Adam bunu kesiyor, bunu yarıdan kesiyor. Ama 1 metre çayı da bunu 20 santimden kesmesinin mantığı yani o çayın her bahçenin kendi özelliğine göre.
Bile fazla bile biraz daha da dipten olması lazım. Biraz daha da dipten olması lazım. Bir 20 santim oldu mu şöyle oluyor yani örneğin 2 sene sonra tekrar
Budayın dibinden sokun. 15 santimden büyük olmayacak. Şu kadar kesilecek dibinden, öyle olacak, böyle olacak. Sırf vatandaş çay almamak için bizim de böyle bu şekilde yani çayınızı tamamıyla alamayız diyemiyorlar da bu şekilde uğraşıyorlar vatandaştan yani.
Ya illa ki içinde 25-30 santim olan da var. 20 santimden aşağı değildir yani. Yani 25 santim, 30 santim de olabilir yani.
Vallahi şu anda daha fazla olsa daha iyiydi. Ya şimdi şöyle bir şey var. Eskiden dipten kırardık onu biz. 10 santim yukarıdan. Ondan sonra da bir de kazardık onu biz. Eskilerimiz yapardı onu. Hatta ben de yapmışım ama şu anda o 30-25 santimden memnun değiliz yani.
Alınan bu kararı yerinde bulan da var.
Ben de güzel bir uygulama. Yani bak vatandaş daha önce de bakmıyordu, tamam mı? Şimdi bu sene işi biraz sıkılaştırdılar. Şimdi vatandaş biraz tepkili. Niye tepkili biliyor musun? Daha önceden herkes üzerindeki yaş çayı o şey üzerini kesiyordu. Yazılıyordu. Hiç bak kimse bakmıyordu. Şimdi nasıl ki yani iş nizami bir budamaya geldiği zaman ne oldu şimdi? Bu sefer bizim ağrımıza geldi. Yok biz diyoruz ki yok AK Parti'yi kaybettirmek için yok böyle yapıyorlar. Ama hiç alakası yok. Hiç alakası yoktur. Kesinlikle parasını da harfiyen alıyoruz ama tamam ufak tefek şeyler olabilir mesela diyelim. O sıyırdın bir yeri 50 metre kare eksik gelir, 10 metre kare gelir. Tamam bunları yazabilirler, onu şey edebilirler ama yani budamayı harfiyen yani yapmamız gerekiyor. 20 santim de gayet de doğaldır.
Ya tabii ki ne kadar şey kesersen 20 santim çay daha iyi verimli gelir yani. Yani bu bizim için iyidir yani.
Ya asasını ararsan doğrusu odur. Üstün kesti mi tez kalır. Kısa kesti mi geç kalır. O yani o kötü bir şey değil.
Budama esnasında bazen 20 santimi geçebildiği ve bu konuda esneklik sağlanması gerektiğini düşünen de.
İyi bulmuyorum. Bu 23 santim olsa 25 santim olsa ne değişir? 20 santim bir statüsü korumuşlar. Bu 23 santim olsa 25 santim olsa ne değişir yani? Yani vatandaşa bu kadar niye zulüm veya eziyet veriyorlar ki?
Çaykur'un 20 santim uygulaması mesela çok halk tarafından tepki alıyor. 20 santim denen bir çay budaması olmaz. En azından 50 santimden bile yukarı olması lazım. Çünkü Rize'de bayağı bir hava soğuk, iklim şartları iyi olmadığından dolayı mesela Salah bölgesinde 20 santim çay budaması yapılan bir bahçede o bahçedeki çay 5 yıla ancak faaliyete geldi. 5 yıl sonra ancak o üründen çay alınabilir.
Şimdi bu uygulama şu anda vatandaşa fazladır. 7'de 1. 7'de 1. Bu o 20 santim uygulaması var. Bazı da toprak şeyinde şey diyorlar, o biraz sıkıntılıdır. 20 normaldir.
Çünkü bu sene bitmiş idi Çaykur. Daha 5 sene daha çay budama yapmayacaktı. Geldi bu. Geldi bu olmaz dedi. 10'da biriydi. Düşürdüğünün 7'de biri. Sen gez çaylıklara bir bak. Bakalım ki çaylıklarda kırılan yer var mı? Çay zaten bitmiş. Bu 20 senede kırılıyor. Kıra kıra bitmiş. Şimdi bunu çıkardın 17'de biri. Bu tamamen çayı bitirdin.
Bu 20 santim durumuna gelirsek diyeyim size. Benim için adıma konuşuyorum. Ben kabul etmiyorum böyle şey.
Normal. Tek bak diyorum, bak yine de söylüyorum. Budara budara budaracak yer kalmadı. Gerçekten kalmadı. Ben kendim üretici olarak kalmadı yani. Bunu söylüyorum ama ben de diyorum ki kardeşim bu daran parasını alsın, bu darmayan varsa defteri açsın, çalışsın yani.
Siz çayınızı budadınız mı? Bu budama uygulamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi, iyi değerlendiriyorum. Çayı budamasan zaten verim vermez ki. Bence iyidir. Bence bir zararı yok. Yani karı var. Ya budama, yani budama olmasa ne olacak zaten?